Hepinize merhabalar yeni arkadaşlar, bu arada kulübümüz 7 kişi olmuş. Arkadaşlar baya
Arkadaşlar
adam geliyor arkadaşlar, baya geliyor ya.
Bunu sür.
Arkadaşlar duello mu yapayım yoksa sıcak bölge mi?
Arkadaşlar benim şarjı bitti ya.
Ama duello yapalım arkadaşlar.
Siz de gördünüz zaten oynadım.
Duello yapalım arkadaşlar. Bir de ne alalım?
Alsın abicim.
Bu olsun arkadaşlar.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Arkadaşlar burada daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar. Lütfen.
Ben şu an çekemiyorum.
Hayır.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Arkadaşlar siz de bu abim de bana da like atın, abone olun arkadaşlar. O kadar emek veriyoruz.
Arkadaşlar yenildim. Arkadaşlar bu video büyük bir beğeniler like gelirse devamını çekeceğiz bu serinin.
Evet arkadaşlar. Biz de o kadar emek veriyoruz arkadaşlar.
Brawl Stars oynadım bir.
Arkadaşlar 100 like atsanız ne olacak arkadaşlar?
Evet arkadaşlar sonunda sonunda aldık arkadaşlar.
100 like, 100 beğeni, 100 bin like arkadaşlar. 100 bin like arkadaşlar. 100 bin abone.
Yine yendik arkadaşlar.
Yüzümüzü göstermeyi istiyorsanız istediğim kadar video arkadaşlar.
Arkadaşlar yenildik galiba. Hayır. Ya arkadaşlar yenildik.
I got your back.
Arkadaşlar bu arada kardeşim de girmiş.
Arkadaşlar ya. Telefon kapandı mı işte.
Durun arkadaşlar, şimdi ben dostluk savaşı yapacağım.
Dostluk savaşı arkadaşlar. İçerik yapacaklar.
Seni davet edeceğim hadi. Arkadaşlar kardeşimi davet edeceğim. Şey yapacağız. Duello yapacağız arkadaşlar. Kardeşim vs ben duello.
Arkadaşlar duello yapacağız.
Geliyorum arkadaşlar burada.
Biz vs atacağız arkadaşlar kardeşimle.
Aynen arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar beni yenemez.
Siz hepiniz Mustafa Tek kara geceler üzerime çok sözüm var. Daha biraz sese geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşimle yapacağım ben. Başka birilerini yollayıp duruyorsunuz. Sinirlendirmeyin ama adamı ha. <clears throat> Arkadaşlar duellolara girelim, bunu seçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de bir saat giriyor yani. Önceden denedim denedim yüklenmedi. Denedim sonra.
Arkadaşlar kardeşimle VS'ye gireceğiz.
Yani böyle virüslü oyun yüklemişiz. Siz de asla yüklemeyin bir virüslü oyun yüklemişim arkadaşlar. Böyle bir tane kırmızı araba reklamlarda çıkıp duruyor. Pişman ediyor arkadaşlar.
Kesinlikle ve katiyen yapmayın arkadaşlar. Kesinlikle yapmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar hangi takımlısınız? Bunları
Davet edeceğim. Arkadaşlar Mustafa ile yapıyoruz. Neleri seçtim? Tamam arkadaşlar oynayalım.
Dur, ben seçemedim.
Arkadaşlar kulübümüz 8 kişi olmuş. Kulübümüz 8 kişi arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de 100 abone olursa şey yaparım yani. Kulüp açarım.
Arkadaşlar kardeşimle oynuyorum.
Arkadaşlar arkadaşınıza da şey yani kardeşiniz var.
Bugün video çekebiliriz.
Onlar da YouTube kanalı var.
Bugün video çekebiliriz.
İsmi de şey zaten. Video çekiyor lan. Neden çıkar? YouTube çekiyor.
Arkadaşlar Mustafa beni yendi. Wow. Arkadaşlar ben şimdi Mustafa'yı tuzağa düşüreceğim. Neredesin lan? Oha arkadaşlar. Oha mermilerimden kaçıyor. Pislik.
Arkadaşlar benim oyun attı ya. Gidiyorum arkadaşlar. Acaba yeniyor muyum? İsmail telefondan bakacağım. Ya.
Arkadaşlar kodla oyun.
Abi başlamasana. Oğlum dur lan, oyun attı beni. Bekle lan beni. Lan dur lan, daha yeni geliyor benimki.
Bakma.
Bakacağım.
Nerede olduğuma bak. Ben seni döverim ha.
Arkadaşlar ya. Benim kupam düşürecekse üzülmeyecek mi? Seni bir daha maç olmam ha. Ona göre. Ya sinirlendiriyor ya.
Mustafa bak sen hile yapıp duruyorsun. Arkadaşlar hile yapıyor.
Ne zaten? Çünkü ben giymedim.
Arkadaşlar.
Ben de yanaydım çünkü.
Çünkü sinirlendim arkadaşlar.
Arkadaşlar ya oyun beni attı oyun.
Arkadaşlar 9 kişi olmuşuz.
Ne koyacağım?
Ne oluyor arkadaşlar? 9 kişi olmuşuz beyler. Mustafa ben seninle aynı karakterler alacağım. Nereler alıyorsun? Ama sen bende ve sende olan karakterleri alalım. İlk önce Shelly'yi alalım. En başa Shelly'yi alalım. Shelly. En başa Shelly. Arkadaşlar ikinciyi ne alacağım Mustafa sen?
Ben böyle yaptım. Bizim kadro böyle.
Buraya başka bir şey koy.
Bakalım.
Nita koyalım mı oraya da? Ya da Edgar koyalım. Edgar ya da Nita. Nita koyalım değil mi? Edgar mı? Edgar olsun. En arkaya ne koyayım?
Yes. Nereye?
En arkaya sen ne koydun?
Nereye? Buraya. Oraya. Yes miydi ne vardı ya. Gel göstereyim. Gir oraya. Dur. Yukarı çık. Dur lan. Bu.
Hepsi aynı değil mi?
Aynı değil mi?
Aynı değil ki.
Aynı.
Hayır.
Aynı lan.
Sen sona Jessie alacaksın. Ortaya Edgar alacaksın.
O kadar da aynı olmasın ya.
Buraya.
Arkadaşlar ya.
Buraya.
Şimdi alıyoruz arkadaşlar.
Darwin Nunez.
Bu da bunu alacaksın arkadaşlar.
3, 2, 1. Oo, hazırım.
Bas lan. Arkadaşlar ben Mustafa'yı yenerim diye düşünüyorum.
Arkadaşlar ben
İddialı değilim.
Alman değilim. Arkadaşlar ben hasta olurum.
Yeneceğim. Öldün zaten, bu kadar basitti.
Kim öldü?
Sen
Kimi yeneceğim?
kendin ölüyorsun.
Tam bırak. Hı.
Oğlum yine ölüyorsun ölüyorsun. Zehirli şeyler var. Etraftan zehirli şeyler geliyor.
Oynayamıyor mu ben?
Ölüyorsun şu anda. Hep hep ölüyorsun.
Tam direkt seni indir o zaman.
Edgar'ım da ölüyor maalesef. Son darbeyi ben vuracağım. Nerede lan senin en kötü oyuncusu yaptın? Ya.
Bilmiyorum. Arkadaşlar bir dakika puanı bitti.
Hepinize merhaba hepinize arkadaşlar, hoşça kalın, mutlu kalın.
Arkadaşlar
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.